Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam merkezde bir denge kartımız var. Denge kartı adıyla konuşulduğu gibi dengeye gelmek istemek, belki de dengesinin bozulduğunu anlatmakta. Dengeye gelmekle alakalı bir durumu da anlatmaktadır arkadaşlar. Burada bir mahkeme kartıyla artık bir uyanışa geçmek, yüzleşmekten bahseder. Bazen de ilahi adaletten bahsetmektedir arkadaşlar. Ben uyandım. Ben artık uyandım. Gerekirse yüzleşmeye de hazırım ama bazı konularda yeni yeni uyandım diyen bir aklımızdaki kişi var ve bu uyanışla beraber belki de dengesi bu yüzden değişti. Burada da hemen yanında bir kupa ikilisi var. Kupa ikilisinde iki kişinin hani böyle kupayı alıp karşılaştığı gözüküyor. Yani burada kupa ikilisinde bu kanatlara da böyle baktığımız zaman ilahi tarafından desteklenen güzel bir aşktan, belki de bir ruh eşliliğinden, belki de gerçek bir aşktan bahsedilmekte arkadaşlar. Dengem çok bozuk ancak uyandım veya bu ilahi adaleti yaşamam gerekiyordu ve seninle konuşmak, görüşmek, barışmak, anlaşmak istiyorum diyor arkadaşlar. Seninle yüzleşmek istiyorum çünkü ancak bu şekilde dengeye gelebilirim diyor arkadaşlar. Sizinle konuşmak istiyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin sizinle konuşmak istediği bazı konular var arkadaşlar. Burada da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar. Değnek kraliçesi böyle istediğinde Yapıcı bir bencilliğe geçer, istediğini yaptırır, çevreye oynar arkadaşlar. Benim dediğim olacak der bazen. Hemen yanında da bir tılsım kralı var. O da konfor alanını, düzenini bozmak istememiş. Kendini, işine, gücünü, maddiyatına vermiş. Ben buraya çalışıyorum, buraya çabalıyorum dediği bir konfor alanı var arkadaşlar. Ve burada da işten, kariyerden, paradan bahsediliyor arkadaşlar. İş, kariyer, para ve bir tılsım kralı, hemen yanında da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar. Burada da bir şeytan kartı var. Şeytan kartında fensel olarak çok çekilme var, yalan var, aldatma var, aldatılma var. Buradaki aldatma ve aldatılmayı farklı yerlere çekmeyelim ama çekilmeye de müsaittir arkadaşlar ama hep böyle düşünmeyelim. Yani burada aldatma ve aldatılma yalanı da anlatmaktadır, kandırmaya girmektedir. Bazen de gerçek manada aldatılmayı da anlatır arkadaşlar. Burada da kupa altılısıyla çok özledim, ben seni çok özledim dediği biri var arkadaşlar. Seni hani eskiden tanıdığınız biri, yine söylüyorum arkadaşlar, geçmişten biri. Geçmişte tanıdığınız aynı sokak, aynı mahalle, aynı iş yeri, aynı okul, yani sıralayabilirim böyle nokta nokta. Ama bir yerden tanışıyorsunuz ve bir geçmişiniz var. Bir anda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bir anda gelebilir. Sizin ve onun ortak tanıdığınız kişiler varsa bu kişilerden belki de sizinle ilgili haberler alıyor ve ben seni çok özledim, hala tutkularımla sana çekiliyorum, dengem de hiç iyi değil, konfor alanımı seçtim, ben hep oraya çalıştım, çabaladım, çalıştım, çalıştım, hep oraya yatırımlarımı yaptım. Yanında da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar, Tılsım Kralı'nın yanında. Ve diyor ki geçmişte biz ne güzel konuşurduk, ne güzel anlaşırdık, buluşurduk, işte mesajlaşırdık. Çok böyle güzel bir aşktan, sevgiden bahsediyor. O günler aklına geldiğinde diyor ki hani ben seni çok özledim ve benim hala sana karşı tutkularım çok fazla. Benimle konuş, konuş, ne söylersen söyle, yüzüme her şeyi söyle. Ben de seninle konuşmak istiyorum. Artık bir dengeye gelmek istiyorum. Buradaki kişi neden bilmiyorum ama açılımda geç uyandım, geç anladım dediği bir şeyden bahsediyor. Ve burada da değnek yedilisiyle arkadaşlar Diyor ki ben mücadele etmeliydim, çabalamalıydım. Ve bu kart kupa altılısının yanında arkadaşlar. Senin için mücadele etmeliydim. Ya da siz diyorsunuz ki sen bana hep tensel baktın. Hep tutkuyla geldin. Arkası boştu gelmenin gitmenin. Sağlam olan alanını bozmadın. Şimdi bana özledim özledim diyorsun ama sen benim için hiç çabalamadın ki, hiç mücadele etmedin ki. Hiçbir şey yapmadın. O da diyor ki sen haklısın diyor. Ben işte bunun için geliyorum. Bunun için geleceğim diyor. Konuşacağım diyor. Senin gönlünü almanın bir yolunu bulacağım diyor arkadaşlar. Bayağı konuşuyor buradaki kartlar. Konuşturma diye de bir başlık atmadım biliyorsunuz. Genel soruyorum ve ona göre bir başlık atıyorum. Sizin gönlünüzü almak isteyen, sizinle konuşmak isteyen, dengeye gelmek isteyen ve hala size çok çekilen, sizi özleyen ve sizin için çabalamak isteyen bir aklımızdaki kişi burada çıktı arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman da Tılsım sekizlisiyle ben senin için çalışacağım, senin için çalışacağım. Yeter ki konuşalım, görüşelim, barışalım, anlaşalım. Anlaşmanız gereken bazı konular var herhalde. Onu söylemek istiyor. Ben çabalayacağım diyor. Çabalayacağım diyor arkadaşlar. Unutamamış çünkü gerçek aşk. Buradaki kuşun kanatları, hani böyle kanat görüyoruz ya arkadaşlar, ilahinin de desteklediği temiz bir aşktan bahsediyor. Gerçek aşk unutulmaz. Hani böyle geçmişten diyorum ya, oraya çok takılmayın. Gerçekten unutulmaz. Geçmişte kaldığınızı zannedersiniz. O taraf da gider yolunu değiştirir. Siz de isteseniz de istemeseniz de bir kenara çekilip artık siz de gitmek zorunda kalırsınız. Ama zaman geçse de tutku bitmez, özlem bitmez. Gittiği alanda mutlu olmaz. Bir sürü şey sayabilirim arkadaşlar. İşte gerçek aşk olduğunu araya giren zaman öğretiyor. Aslında en doğru cümle bu. Bunu ifade etmek istedim. Hani biz de filozof değiliz. Konuşa konuşa buluyoruz arkadaşlar. Evet, denge kartının üstüne çektim arkadaşlar. Ve burada Pardon. Burada tılsım dokuzlusu var. Tılsım dokuzlusunda bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran, kendi bolluğunda, kendi bereketinde olan, özgür ve hani özgürleşmiş biri var arkadaşlar. Sizin özgürlüğünüz onun dengesini bozuyor. Ama o yapmış yani. Sonuçta o yapmış. Geçmişte kalmışsınız arkadaşlar. Ve siz özgürsünüz. Sizin özgürlüğünüz onun dengesini bozuyor. Evet. Mahkeme kartının üzerine bir kart seçeceğim. Evet. Kılıç ası çıktı arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor. Yalansız. Arkadan iş çevirmeden. Tertemiz bir sayfa açmak istiyorum diyor. Net geleceğim diyor sana. Ben diyor seninle konuşmak, görüşmek, anlaşmak, buluşmak istiyorum. Senin daha fazla özgürleşmen beni çok rahatsız ediyor. Burada kıskançlık var arkadaşlar. Ve diyor ki ben uyandım. Ben ancak uyandım. Araya giren zaman bazen uyanışları sağlar. Bazı şeyleri iyileştirir. Evet, kırıksınız, kırıldınız. İçiniz yandı, ağladınız. Ama buradaki aklımızdaki kişi ben uyandım diyor. Seninle yüzleşmek, konuşmak, görüşmek istiyorum ama dürüstçe konuşacağım. Net konuşacağım. Ne yapabilirsem onu söyleyeceğim sana. Ve bir daha sana adaletsiz davranmayacağım. Çünkü mahkeme kartı adaleti anlatır. Kılıç ası da Zülfikar kılıcı bilirsiniz Hazreti Ali'nin bir ucu dürüstlük, bir ucu da adaletten bahseder. Burada demek ki mahkeme kartının üzerine geldiği için söylüyorum, size çok adaletsiz davranmış, oyalamış, bekletmiş, dürüst davranmamış bir aklımızdaki kişi olmuş geçmişte arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. Buradan bu da çıkıyor arkadaşlar maalesef. Görünen neyse anladığım kadarıyla ben söylerim arkadaşlar. Her şeyi Yaradan bilir. Ben konuşurum ama her şeyi Yaradan bilir.
Kılıç gibi pasımdan, kirimden arınıp seninle bir iletişim kurmak istiyorum. Seninle dengeye gelebilirim. Senin de dengen bozulmuş dediği sanki bir durum var. Siz çok özgürleştiyseniz bu ona ters gelmiş. Size de öyle bakıyor olabilir arkadaşlar. Bakın onu da söylemek isterim. Kupa ikilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Asılan adam. Evet. Geçmişten beri sizi bekletmiş, askıya almış. Ve burada yine uyanış var. Mahkeme kartında olduğu gibi uyanış var arkadaşlar. Bakın burada kafası aşağıya doğru gelmiş ve kan beynine geldikçe zamanla neyi anlamış? Gerçek aşk olduğunu anlamış. Gerçekten ben sana aşığım. Bizim aşkımız gerçekti, temizdi, tertemizdi. İşte bu yüzden konuşmak istiyor. Bunu geç anlamış. İşte bunu burada da anlatıyor. Bakın arkadaşlar burada da anlatıyor. Ben ancak uyanışımı sağladım. Aynı kafa. Bakın. Ve sana çok net geleceğim. Kılıç gibi pasımdan, kirimden arınıp geleceğim. Siz varsınız. Tam merkezde siz varsınız. Sizin özgürleşmenizden çok rahatsız. Demek ki sizi çok kıskanıyor. Sizi başkasına kaptırmak istemiyor arkadaşlar. Evet. Değnek kraliçesinin üzerine bir kart seçeceğim. Evet, kılıç ikilisi. Çok büyük bir kararsızlık yaşamış. Değnek kraliçesiyle sizin aranızda kalmış olabilir. Kafam çok karışıktı, önümü göremedim. İşte bu yüzden hatalar yaptım. Bu yüzden burada kaldım diyor arkadaşlar. Ya da bir değnek kraliçesi onun üzerinde güç uyguluyorsa ya da onun kafasını karıştıracak hareketler, sözler, eylemler yaptıysa onun yüzünden de olmuş olabilir arkadaşlar. Yanında ya da hayatında ya da yakınında biri, bir dişil kafasını karıştırmış olabilir arkadaşlar. Evet, Tılsım Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. Pardon, evet doğru söylemişim.
Kupa ası çıktı arkadaşlar. Diyor ki ben konfor alanımdaydım. Evet, rahatımı bozmadım ama ben diyor bu aşkı yaşamak istiyorum. Buna karar vermiş. İlahiden uzanan bu el, bu tertemiz el, bu aşkı al ve yaşa diyor. Bu kararsızlıktan çık diyor. Onun bunun lafından çık. Bu kupayı al ve ona götür diyor. Tılsım kralına söylüyor arkadaşlar. Ve kupa ası ve tılsım dokuzusu burada arkadaşlar. Buraya da dikkatinizi çekerim. Devam ettikçe netleşecek bu. Çok böyle aşkı, sevgisi artmış, çok kıskançlığa girmiş. Burada bir şey var. Yani siz bile şaşıracaksınız. Sizden giden kişinin size hani böyle kıskançlık duyacağı, sizinle bu kadar ciddi olmak isteyeceğini hani gördüğünüzde, duyduğunuzda kimileriniz bunu yaşayacak. Bu kolektiftir biliyorsunuz arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Yani bu kadarını beklemiyordum diyeceksiniz. Evet. Tılsım sekizlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Pişmanlık var. İş, maddiyat, kariyerle ilgili pişmanlıkları, kayıpları olmuş. Seçim yaptığı alanda rahatını bozmak istememişti zaten. Ve ne kadar emek verdiyse de burada kayıplara olmuş, kayıplara odaklanmış. Çok pişmanım diyor. Bu kadar kendimi işe, güce, paraya verdiğim için. Çünkü bütün bunları yaptığı zaman aşkı geride bırakmış. Hem kayıplar vermiş hem de bu aşkı geride bıraktığı için çok pişman arkadaşlar. Hem maddiyattan olmuş, burada zararlar etmiş. Aklımızdaki kişi iş hayatında zararlar etmiş arkadaşlar. Ve bunun pişmanlığını yaşıyor. Yanında kupa ası çıktığı için söylüyorum. Bu iş, para, kariyer için hani böyle sizi askıya almıştı ya, sizi oyaladı, bekletti ya, belki hiç açıklama yapmadan gitti. Kafa karışıklığı yaşadı. Onu yönlendiren bir değnek kraliçesi vardı çünkü. Şimdi diyor ki ben o aşka da, hani aşka da yanlış yaptım. Ne, nasıl söyleyeyim? Hani sizi kırdığı için, incittiği için burada aklımızdaki kişi gerçekten ilahi adaleti de yaşamış olabilir. Paraya tutunmuş, maddiyata tutunmuş ve burada kayıplar vermiş olan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Çok pişmanım diyor. Ve buradaki arkada duran iki kupa, işte bu kupa arkadaşlar. Kupa ikilisi.
Gerçek aşkı bırakmış gitmiş, işini gücüne bakmış. İşte o orada da zarar etmiş. O zararı edince de arkadaşlar aklımızdaki kişi neyi neden yaşadığını belki de düşünmeye başladı. Seni de üzdüm, incittim. Gittim oralara, işte o işlere, oralara tutundum para pul için. Ama orada da kayıplar verdim diyen bir kişi arkadaşlar. Evet. Çok karıştırmıyorum. Malum sebepten. Evet. Kupa kraliçesi çıktı. Şeytan kartının üzerine çektim. Ve kupa kraliçesi koşulsuz sever arkadaşlar. Ben seni sevdim. Ben seni hala seviyorum ve benim de sana karşı tutkularım var diyorsunuz. Şimdi bakın kart böyle aktı, enerji böyle aktı. Çünkü şeytan kartının üzerine geldi. Karşılıklı birbirinize karşı hala tutkularınız var. Ne kadar özgürüm, özgürleştim, ben onu geride bıraktım diyorsunuz ya arkadaşlar. Siz hala ona çekiliyorsunuz. Sizin de hala duygularınız çok diri arkadaşlar. Evet. Kupa altılısının üzerine bir kart seçeceğim. İmparatoriçe arkadaşlar. Sen benim imparatoriçemsin diyor. Boş yere seninle inatlaştım diyor. Sen kendi bolluğunda, bereketinde. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hem Tılsım dokuzusu hem imparatoriçe. Arkadaşlar duruşunuzu bozmamışsınız. Kendi bolluğunuzda, bereketinizde kalmışsınız. Ve ne kadar dik durursanız durun, sizi özlediği çıkıyor ve siz bu kartın üzerine çıktığınız için sizin de onu özlediğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Burada kupa ikilisi çıktığı için söylüyorum. Duygularınız karşılıklı arkadaşlar. Araya zaman girmiş, o kendi işine gücüne bakmış, orada maddiyatını kaybetmiş. Siz de kendi bolluğunuzda, bereketinizde kalmışsınız. Ama rahatsınız, yani maddi manevi rahatsınız. Kimseye de muhtaç değilsiniz. Ama onu unutamamışsınız. Siz de unutamamışsınız.
O sizi çok beğeniyor arkadaşlar ve çok kıskanıyor. Özgürleşmeniz onu rahatsız ediyor. Evet, değnek yedilisinin üzerine bir kart seçeceğim. Burada seçim yapmak var biliyorsunuz. Değnek ikilisinde değneğin birini sıkı sıkıya tutmuş, birini arkada bırakmış, dünyevi olan olaylarla, maddiyatla, parayla, iş, kariyer, mal, mülk böyle şeylerle alakalı çabalamayı tercih etmiş, yaptığı çabalama da ters tepmiş. Bu bir seçim kartıdır arkadaşlar. Ben seçim yaptım, oraya çalıştım, çabaladım ama ben orada kayıplar verdim. Yanlış tercih yaptım diyor. Yanlıştı, yanlıştı diyor. Şimdi Kupa Kraliçesi, Tılsım Dokuzlusu ve İmparatoriçe, bu sizsiniz arkadaşlar. Hepsi sizsiniz. Ve size askıya almış. Ona güvenemiyorsunuz arkadaşlar. Onu seviyorsunuz. Ona karşı hala hisleriniz var. Ama ona güvenemiyorsunuz. Siz çok dik bir duruş sergiliyorsunuz. Yapmış olduğu seçim yanlıştı. Ve şimdi diyor ki değnek yedilisinin üzerine geldiği için söylüyorum. Seçimim yanlıştı, çabalamam, mücadele etmem boşa gitti diyor arkadaşlar. Şu ses gitsin şöyle. Boşa gitti diyor benim mücadelem diyor arkadaşlar. Ama diyor sen kendi bolluğunda, bereketinde kaldın, kendi alanında kaldın ve kendi alanınızda bir işiniz mi var, bir mesleğiniz mi var? Bir şey var arkadaşlar, çok bolluk ve berekette kalmışsınız. Yani maddi olarak rahatsınız. Siz aklımızdaki kişiden daha rahat ve daha konforlu bir hayat yaşıyorsunuz. Burada öyle gözüküyor. Sevmeyi de biliyorsunuz, dik durmayı da biliyorsunuz. Yerine göre özgür yaşamayı da biliyorsunuz arkadaşlar. Onun için onun sizi yeniden elde edebilmesi için sizinle bir iletişim kuracak, sizinle yüzleşecek ve pasından kirinden arınıp sizinle yepyeni bir hayat kurmak isteyecek arkadaşlar. Aklımızdaki kişiden size iletişim var ve aklımızdaki kişi sizi çok kıskanıyor arkadaşlar. Geçmişten beri var arkadaşlar. Ve size çok hayran arkadaşlar. Çok hayran.
Sen bu aşkı, bu sevgiyi hak ediyorsun. Benim kafam karışıktı. Seni zamana bırakmakla en büyük hatayı yaptım. Çok pişmanım ama biliyorum sen beni hala seviyorsun. Ben seni unutamadım, sen de beni unutamadın. Bunu da çok iyi biliyorum diyor aklımızdaki kişi. Evet arkadaşlar. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.